Efendim, Bediüzzaman Hazretleri talebelerine yazdığı mektuplarda çoğu kez hangi hitabı kullanır bilir misiniz? Evet, sıdk ve sadakat. Dikkat ediniz, bu iki kelime onun dilinde öyle rastgele seçilmiş değildir. Hele ki sıdk kelimesi. Hutbe-i Şamiyesinde alemi İslam'ın hastalıklarını teşhis ederken, içtimai hayatta ölen sıdkın nasıl ihya edileceğini uzun uzun anlatır. İşte bu satırlarda sıdk ve doğruluk kelimelerinin yan yana zikredildiğini görürsünüz. Şimdi size soruyorum. Lügat anlamı olarak sıdk, doğruluk manasına geliyorsa, neden her kelimesini ölçüp biçen, kelimelerde israfa yer vermeyen Bediüzzaman hem sıdkı hem doğruluğu yan yana söylesin? İşte burada bir sır vardır. Risale-i Nur'un kelimeleri öyle kuru birer lafız değildir. Adeta canlıdır, hayattardır. Kişinin manevi kemalatına, algısına, niyetindeki ihlasına göre büyür, gelişir. Bu yüzden Bediüzzaman, sıdk kelimesinin hemen arkasından doğruluğu zikreder ki, bu bir bakıma okuyucuya lügat bilgisi verir. Fakat Risale-i Nur'da derinleşmiş kimseler için bu başka bir mana taşır. Allahu alem bu sır şudur. Sıdk, yalnızca kelamda doğru olmak, doğru söylemek değildir. Sıdk, doğru sözün yanında doğru davranışları da ihtiva eder. Her türlü uydurma, samimiyetsiz tavırdan arınmış olmak, iç ve dış halinin aynı çizgide bulunması, hayatını doğruluk üzerine inşa etmek. İşte kısaca özü ve sözü bir olmak. Selef-i Salihin, Peygamber Efendimizin vasıflarını sayarken sıdkı başa alır, sonra emaneti, sonra tebliği. Bu sıralama tesadüf müdür? Hayır. Demek ki tebliğ vazifesi tam olabilmek için önce sıdk, sonra güvenilir olmak gerekir. Onun içindir ki Bediüzzaman Hutbe-i Şamiye'de şöyle der: Sıdk, İslamiyet'in üssül esası ve ulvi seciyelerin rabıtasıdır ve hissiyat-ı ulviyenin mizacıdır. Yani yüksek ahlakın, ilerlemenin mihveri sıdktır. Daha da açık söyleyelim, Risale-i Nur'da Müseylime'yi esfel-i safiliğime düşüren kizb olduğu gibi, Muhammedül Emin'i de âlâ-i illiyyîne çıkaran sıdktır ve doğruluktur denmiştir.
İşte güzel ahlakın kapısı doğruluk açar. Peygamber Efendimiz doğruluğu ve güvenilirliği sayesinde nice gönüllere girmiş, nice insanın imanla şereflenmesine vesile olmuştur. Fazilet odur ki, düşmanı dahi onu tasdik etsin. Nitekim muhakematta buyurduğu gibi, fazilet, düşmanı bile ikrar ettirmektir. Ve gerçekten de azılı düşmanları bile, "Vallahi biz bu adamın hiç yalan söylediğine şahit olmadık" demek mecburiyetinde kalmışlardır. Gelelim sadakat meselesine. Sadakat, sıdkın geniş dairesinde bir kavramdır. Yani sözde ve tavırda doğru olmakla beraber, duygu, düşünce, hayal ve niyette de doğru olmak. Hak ve hakikata gönülden bağlı kalmak, hak dostlarına karşı vefa hisleri taşımak. Şartlar ne olursa olsun mesleğine hainlik etmemek, dünya menfaati için davasını satmamak. İşte halis bir niyetle Allah yoluna bağlanmaktır bu. Böyle olana sadık denir. Sıddık ise işte bu sıdk ve sadakati en üst derecede yaşayan kişidir. Ve şüphesiz ki bu ünvana en layık olan Hazreti Ebubekir'dir. Bediüzzaman'ın halis ve saffı evvel talebelerine yazdığı mektuplardaki bu hitaplar, onların vasıflarını yüceltmektir. Sonraki talebelerine ise bir irşattır. Talebelik böyle olur, siz de böyle olun der gibidir. Zira şahsi hayatında gelgitler yaşayan, içi başka, dışı başka olan insanlar güven vermez. Onların sözüne ehemmiyet edilmez, nasihatları tesir etmez. Hele ki emri bil maruf, nehyanil münker vazifesiyle mükellef olan kimseler. Onlar sıdk konusunda son derece hassas olmalıdır ki, beyanları ve tavırları tesir etsin. Bediüzzaman'ın dediği gibi, doğru İslamiyet ve İslamiyet'e layık doğruluğu fiillerimizle göstermek, diğer din mensuplarına da hakiki tesir edecektir ve tam bir tebliğ olacaktır. Ve nihayet, sıdkın zıddı olan yalan, yüksek ahlakı harap eden bir hastalıktır. Yalan, kişinin şahsi hayatını zehirlediği gibi toplumsal hayatı da bozar. Hele iman hizmetinde önde olanların bu konuda ihmali, hem ağır veballer doğurur, hem de bulundukları topluluğa büyük zarar verir.